Kavuşacaktık. Bahar geldi geçti. Sen gelmez oldun. Biz bu son baharda kavuşacaktık. Bahar geldi geçti. Sen gelmez oldun. Taşlara mı döndü kalbin? Gelmedin. Aylar yıllar geçti. Sen gelmez oldun. Sen gelmez oldun. Sen gelmez e, nasılsınız, oldun. fakirler diye Sen hatta başlamak, başlamak istiyordu e, programa? Yarım e, fakirsiniz. Dünden daha fakirsiniz. Ha <laughs> hocam. Abone <laughs> Böyle bir kontrol oynama şekli var. Adam böyle kontrol oynuyor. Bak yan dönmüş o bunu. Böyle kontrol. oynuyor. <laughs> <laughs> <Didileceğim. gülüyor> Versene şeyi. AWP'yi. E yani senin yaptığın şimdi kahpelik başka hiçbir şey değil. Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor. 10. yıl gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Gül Batur alıyor. Gül Batur alıyor. Burası. Durun durun bekleyin. Yine kamerayı bir oynatacağız. Be. <laughs> Önce salça sosu. 2 kaşık salça. Tamam mı? 2 yemek kaşığı salça. Böyle hafif tepeleme ama. Hafif tepeleme. 2 yemek kaşığı salça. İçine hangi baharatı istiyorsanız koyabilirsiniz. Ben kekik koydum. Karabiber koydum. Bir de tuz koydum. Ne kadar tuzlu seviyorsanız artık tuzunu siz koyacaksınız. Tamam mı? Ee, güzelce onları karıştırıyorsun sonra hafif ılık suyla açıyorsun onu böyle sıcak suyla değil ılık suyla açıyorsun salçayı birazcık böyle çok akışkan olmayacak ama hafif bir akışkanlık. Kemal tarifi yapar. <laughs> 1 atmadım. Bunu da şey yapın. Kemal'in pizzaları diye. Yok <laughs> Efe burayı biliyor. Vuramayacak ama bekle. Tut, duramayacaklar Olur. orada. 10 saniye kanka. Şey bu. Hareket mı? etme, hareket at, etme. Te Telefonu Uçup teleporta uçup. Hareket te etme, bekle bekle. Arka. Teleport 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 arka da teleport. 6 saniye. Kaç, 5 kaç, saniye, kaç. 4 teleport. saniye. 4 saniye. 3 saniye. 2 saniye. 1 <laughs> saniye. Hemen bak hemen bak roof. Helal hop. Amına koyayım be. Yan <laughs> be? Beni benden alırsan seni sana bırakmam. Yanı başımda olsan da bir adım bile atmam. Yo bulamadım. Kanka 10, 9, gitti. 8, 7, <gülüyor> 6. <gülüyor> ya Ra7 gitti demiyor mu bir de? Demiyor mu? 5 Kah! <laughs> <laughs> ya bulamadım Kanka 10, 9. Ya radye gitti. 8, 7, 6, 5, 4. Kah! <laughs> <laughs> Duyma beni sikin. Six months later. Ben de hamileymişim. <gülüyor> <gülüyor> Kanka bir şey söyleyeyim büyük konuşmak istemiyorum ama. Ya burada beni bulsunlar beni siksinler anladın mı yani? Her Kanka iyi ki Ama Efe, Efe bir şey söyleyeyim mi? Bu, hemen bu gece siksinler yani hiç yarına bırakmadan. <laughs> o kadar in... Ay. Buluyordu lan. Hadi inşallah bulurlar. Sıkılmıştım <laughs> <laughs> lan. Ananı sikeyim buldun lan hakikaten. Bayram bayram sizin ben ananızı sikeyim ya. Döndürsene <laughs> mumunu. <laughs> Ferit'in temenniye bakalım. <laughs> bayram bayram sizin ben ananızı sikeyim ya. Döndürsene mumunu söndü. Nasıl sönecek? E, ananı T. <laughs> o zaman T olabilir. yani. <laughs> e değil mi kanka, yani? Kanka <laughs> kanka. Kanka. Allah Allah sizi kahretsin. Allah sizi kahretsin. %100 katılıyorum sana Pelin. Tokat değebileceğini mi düşünüyorsun özellikle şu hareketten sonra? Çarpmadım, çarpmadım, çarpmadım. Dur, çarpmadım. Yani özellikle şu hareket. Oy. Ayak gösterirsin. Ay İrfan ne demek? Ah. Ne koyayım? Ne pen? <laughs> kanka Kanka abi. kanka. Lo lo. Göklerde kartal gibiydi. <laughs> Kanatlarımdan vuruldum, mor çiçekli dal gibiydi. Bahar vaktinde kırıldı. ya, ya. Double door. Neden fazla düşman görüldü? Burada düşman görüldü. Başka? Bir düşman whoa, whoa. burada. burada. <gülüyor> <gülüyor> Bu nasıl vuramadım? Bu arada bayağı da güzel attı ha, no Harbiden nasıl vuramadı amına koyayım? Güzel olmuş kanka. Sadece intro ve outro müziklerini biraz azaltır mısın ya?